Günaydın. Ekim ayına geldik. Bugün 1 Ekim. Ekim ayını gerçekten kalpten kucaklıyorum. Tüm Ekim ayı doğumların doğum günleri kutlu olsun. Mutlu, huzurlu, sevdikleriyle beraber sağlıklı bir yaş günü dilerim Ekim ayı doğumlularına. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda ve Oğlak Burcu'nun aslında son derecelerine doğru ilerliyor ve akşamleyin de Kova Burcu'na geçiş yapacak. Gün içerisinde Merkür ve Jüpiter'le bir etkileşimi var. Aslında Merkür jupiter arasında bir kare var. Ay da bunları tetikliyor. Daha da fazla bu karenin etkilerini ortaya çıkaracak. Kare açı aslında biraz böyle daha çelişki, çatışma, sert bir açı ve Merkür ile Jüpiter arasındaki etkisi de özellikle iletişimlerde, söylemlerde, kendimizi ifade etmek şeklinde biraz abartılar, biraz böyle sanki ben bilirimci, kibir, böyle gölge yönleri ortaya çıkarabilir. Zihnimiz çok geniş düşünebilir, odaklanma sorunu yaşayabiliriz. Çok fazla kendimizi ifade ederken dağılma da olabilir. Yaptığımız işlerde de hareketlilikler de biraz büyüyebilir. Gene finansal konularda biraz abartılı davranabiliriz, harcamalarda olsun. Yani aklımızla kalbimizi bir araya getirmek, bir dengede kalmak konusunda dikkatli olalım. Merkür ve Jüpiter Yengeç ve Terazi burçlarında olduğu için özellikle öncü burçlar bu etkiyi daha fazla alacaklar. Yengeç, Terazi, Koç ve Oğlak burçları bugün için bu abartılı söylemlere, karşı tarafa kendi fikrini aktarırken biraz ne söylediğini fark ederek ağzımızdan çıkanı kulağımızla duyalım derim. Yine ay akşam saatlerinde Satürn'le olumlu bir etkileşime giriyor. Bu da özellikle uzun vadeli planlar, daha somut, daha sorumluluklarımızı belirleyeceğimiz, ne yapalım, görevlerimiz nedir ve hedeflerimizi belirleyeceğimiz bir etki getirebilir. 22.58'de de Kova burcuna geçiş yapıyor ve 2 gün boyunca Kova burcunda hareket edecek. Bu da daha mantıklı, akılcı, daha eşitlik, böyle kendimizi daha fazla bu toplumsal konularla uğraşacağımız bir süreç olabilir. Güzellikleriyle gelen bir gün olsun. Yine güzellikleriyle gelen bir Ekim ayı olsun. Hoşça kalın.